Merhaba arkadaşlar, ben mini C R oyuncusu. Bugün sizlerle başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlarımla V S atacağım. Tabi arkadaşlarımla V S atmadan önce her zamanki gibi video işte V S'ye başlamadan önce klanımıza girerseniz sevinirim.
Klanımıza katılın.
Hadi o zaman ilk V S'mizi başlayalım. İlk V S'mizi Ali ile atacağız. Üçlü çekiliş atacağız hepsini. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlayalım. Ya iskeletler alayım. Aa, keşke mezarlık alsaydım. Cadı. Hmm, koçbaşı alsam da olur. Ha, kule olarak daha bunu alsam daha iyi. Havadan vuracağım ya. Hmm. Baba bu ve şey. Şimdi
Başlayalım.
başlayalım. Öldürdük. Büyücü yanlış yere odaklandı.
Ya da olmasın.
Pardon, cadı cadı. Yanlış söyledim. Deprem atalım şuradan, goblin yıkıcı. İskeletler kötü oldu. Hadi be, kuleye koşsaydı iyi olurdu. Hadi kuleye koş. Koştu, vurdu. Felaket kulesi atalım. Şimdi şuradan deprem atalım. İskeletler atalım. Şimdi ilk baş şimdi ne atalım? Cadı atalım. Şimdi koçbaşı atalım. Hadi gider o iş. Vurur kule, vurmadı.
Barbar var atalım. Hatta yanlış odaklandı. Goblin yıkıcı atalım. Ekspress atarsak zora odaklanacak sanırım. Arkadaşlar sesim daha iyi gelsin diye oyunun sesini kıstım. Barbar öyle. Şimdi. Goblin yıkıcı ilerliyor. Goblin yıkıcı neyse al onu iyi. Ha, tüh be, barbar vurmadı. Cadı atalım. Goblin yıkıcı atalım. Barbar var ile. Yandan bir atak yapalım. O da yandan atak yaptı. Aa, ilk kulemizi aldık ve ben yendim. Şimdi başka arkadaşımızla yapalım. Diğer arkadaşımız Baba Piro. O zaman V S atalım. Arkadaşlar arkadaşlar sonra bir videoyu aşağıda çekiyorum da. Bunu alacağım. Burada ne alalım? Bunu alalım. Aa, bunu alalım.
Al. Orada iksir golemini almadım. Zaten iksir golemini alınca adama dört iksir geçiyor. Ölünce dört iksir geçiyor. O yüzden adama da beleş iksir vermek istemedim. Baba Piro ne kadar iyi oynuyor bakalım. Şuradan duvar yıkıcılar atalım. Hmm, Tesla. Goblin laneti. Ana kuleyi açtı, iyi. Hmm, atıcı gönderelim. Fırın gönderdi. Fırın kilolu olmuş. Fırın önceden pek işe yaramıyordu ama şimdi işe yarar olmuş yine de. Biraz olsa be. Oo, şuradan bir Tesla atsak. Tamam, iyi oldu. Onu çekti. Duvar yıkıcılar atalım. Goblin lanet atalım. Sonra Goblin çetesi. Attık onu. Buradan bir atıcı gönderelim. El buz büyücüsünü alır inşallah. Dart Goblin. Duvar yıkıcılar. Goblin laneti. İyi, oradakiler Goblin'e dönüştü. Atıcı. Hmm, büyülü okçu. Şuraya Goblin laneti gönderelim. Şuradan Tesla gönderelim. Bu arkadaşımızla üç taş aldık arkadaşlar. İyi oyundu diyelim.
Arkadaşlar iki arkadaşımla iki maç atacağım. Şimdi Ali'ye yine attım. Üçlü çekiliş. Buz büyüsü alalım. Deprem alalım. Koçbaşı alalım. Hmm. Büyümüz var. Barbar var. Alalım. İskelet ordusu. Hmm, elit barbar mı alsam acaba? Yok ya, bunu alayım. Şimdi burada Kara Prens iyidir. Hmm. Cellat. Şimdi koçbaşı atalım. İskelet ordusu ardından. Kara Prens atalım. Hadi onlar arasın inşallah. Kara Prens aldı. Ya Kara Prens'in toplu vurması iyi. Balıkçı kaleye doğru çekti. Balıkçı önüne geleni kendine çekiyor maşallah. Barbar varili atsak. Şuradan da bir deprem atsak. İksirimizin dolmasını bekleyelim. Kara Prens. Kara Prens onları alır. Balıkçı kurtaramadı. Son anda balıkçı. Ama kurtaramadı. <laughs> Balıkçı abimiz çok işe yarıyor. Vurmadı. Cellat atalım. Ondan sonra buz büyücüsü. Cellata da onlar alırsın. Cellat aldı.
Hmm, şuradan gidelim. Şurada bir kara prens. Deprem. Ve barbar varlığı. Cellat atalım. Arkadaşlar isterseniz videoları daha uzun da yapabilirim. Koçbaşı atalım. Oo, koçbaşı balıkçı tarafından çekildi. Barbar varlığı ve buz büyücüsü. Ardından kara prens diyecektim. Buraya da iskelet ordusu atalım. Şimdi hadi. Deprem. Ardından koçbaşı. Şuradan barbar varlığı. Hadi koçbaşı vursun. Koçbaşı ve kaleye aldık. Arkadaşlar video bu kadardı.
Diğer arkadaşımız kaçtı.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.